Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlar fasulye evindeki gizemi göstermek istiyorum arkadaşlar. O zaman hemen evimize girelim. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuraya geliyoruz. Böyle bir şey var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar böyle yapınca arkadaşlar böyle bir yere ışınlanıyoruz. Böyle arkadaşlar ve düştük. Ve arkadaşlar buraya gizli bir yer yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Ve şimdi arkadaşlar ben orayı istediğim gibi düzenleyip geliyorum.
Evet arkadaşlar, ben şimdi düzenledim. Şöyle şuradan girelim. Girmedik sanırım arkadaşlar. Ha, girdik. Bakın evet arkadaşlar, ben böyle düzenledim. Burada şöyle bir şey yaptım. Buraya da böyle televizyon ünitesi gibi bir şey yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar şu siyah şey gelip gelip gidiyor, nedense anlamadım. Burada böyle şeyler var. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, buraya da böyle düzenledim. Bir fotoğraf çekinelim hemen. Şöyle. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.